Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dördüncü bölüm kamera arkası eğlenceli video görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin Baran Bölükbaşı'ndan, Tarık karakterinden kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Yalı'dan o görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Herkesi yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Bazılarını spoiler sormuşsunuz arkadaşlar. Bugün spoiler yok arkadaşlar. Yarın sizler için dizimizin otuz dördüncü bölümle ilgili neler olacak yeni spoiler bilgilerini paylaşacağım. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıt vermeye çalışacağım.
Dizi Haberleri.